Evet, yapıştıralım yağ gibi kayısı.
Bıktım bu kiracılıktan. Canıma tak etti ya.
Hepimiz bıktık kardeş.
Keşke imkan olsa da kira öder gibi ev sahibi olsak ya.
Beyler boşuna hayal kurmayın. O iş zor.
Zaten hiçbir yerde bu mahalledeki huzuru bulamayız ki.
Gün gelecek TOKİ, kira öder gibi satın alabileceğin 1 milyon ev yapacak. Bugün sahip olduğumuz değerler, komşuluk, yardımlaşma, dayanışma hepsi o mahallelerde devam edecek.
Tıpkı bu çınar ağacının gövdesine sarılmış yapraklar gibi bir ve beraberiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak son 2 yılda 88 bin ailemizi sıcak yuvalarına kavuşturduk. Önceliğimiz değerlerimiz.
Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Giresunlu hemşehrilerimiz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Giresun Güce 2. Etap Toplu Konut Projesi'nin kura çekişine hoş geldiniz. Kıymetli Giresunlu hemşehrilerimiz, koronavirüs tedbirleri çerçevesinde kura çekilişlerimiz vatandaşlarımızın katılımları olmadan noter huzurunda yapılmaktadır. Kura çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube'dan canlı olarak yayınlanmaktadır. Kura çekilişine geçmeden önce kura hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Çekilişimiz 2+1 ve 3+1 konutlar için yapılacaktır. 2+1 konutlarda 19 adet konut için toplam başvuru sayımız 27 adettir. Kalan başvurular yedek olarak belirlenecektir. 3+1 konutlarımızda ise 28 adet konut için toplam başvuru sayımız 34 adettir. Kalan başvurular yine yedek olarak belirlenecektir. Kura çekilişlerimiz Ankara 15 Noterliği denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sitesi www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde ilan edilecektir. Kura çekilişlerinin şimdiden tüm Giresun hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. 2+1 konutlarımızın kuralları ile yayınımıza devam ediyoruz. Ersan İslam, B1-1 blok zemin kat 3 numaralı daire. Ayşe Yıldız, B1-2 blok bodrum kat 2 numaralı daire.
Cevdet Kazancı B1-2 blok 2. kat 15 numaralı daire. Sıla Şahin B1-1 blok bodrum kat 1 numaralı daire. Hatice Kala Ağası B1-1 blok bodrum kat 2 numaralı daire. Nilgün Altun B1-1 blok 2. kat 11 numaralı daire. Halil İbrahim Yılmaz B1-1 blok 1. kat 8 numaralı daire. Hacer Demir B1-1 blok 1. kat 10 numaralı daire. Onur Afat B1-1 blok zemin kat 4 numaralı daire. Eyüp Yılmaz B1-1 blok zemin kat 6 numaralı daire. Ruba Gazzi B1-2 blok bodrum kat 3 numaralı daire. Yasin Apat B1-1 blok 1. kat 9 numaralı daire. Sultan Tellioğlu B1-1 blok zemin kat 5 numaralı daire. Huri Mert B1-1 blok 3. kat 15 numaralı daire. Bahar Dindoruk B1-2 blok zemin kat 7 numaralı daire. Güllü Yılmaz B1-1 blok 2. kat 14 numaralı daire. Onur Toraman B1-3 blok 1. kat 8 numaralı daire. Güllü Çürük B1-2 blok 2. kat 12 numaralı daire. Evet kıymetli Giresunlu hemşehrilerimiz, Giresun Güce 2+1 kuramıza son asil kuramız çekiliyor. Kamil Kayacı B1-3 blok 2. bodrum kat 1 numaralı daire, hayırlı uğurlu olsun. Ankara 15 noterimiz kalan başvuruları yedek olarak belirlemek adına kura çekişine devam ediyor. Nebi Gezer birinci yedeğimiz. Nefes Toprak, Levent Çiçek, Salise Yılmaz, Yunus Kaba, Cemil Emel, Gülşah Yavuz Çetin ve son yedeğimiz belirleniyor. Şaban Kalafat, hayırlı uğurlu olsun. Evet kıymetli Giresunlu hemşehrilerimiz, 2+1 konutlarımızın kura çekişlerini tamamladık. Yayınımıza 3+1 konutlarımızın kurallarıyla devam edeceğiz. 3+1 konutlarda 28 adet konut için toplam başvuru sayımız 34 adet. Kalan başvurular aynı şekilde yedek olarak belirlenecek. Hazırlıklarımız tamamlandı. Yayınımıza 3+1 konutlarımızın kurallarıyla devam ediyoruz. İlk kuramız çekildi. Cengiz Yerlikaya, C1-1 blok 5. kat 26 numaralı daire. Verel Ok, C1-1 blok 1. kat 8 numaralı daire. Mehmet Horuz, C1-1 blok 3. kat 15 numaralı daire. Emirhan Hoçur, C1-1 blok 1. kat 7 numaralı daire. Abdullah Kolu, C1-2 blok 3. kat 18 numaralı daire. Yunus Emre Genç, C1-1 blok 1. kat 10 numaralı daire. Şehriban Başaran, C1-1 blok 5. kat 25 numaralı daire. Kayhan Şahin, C1-1 blok 4. kat 20 numaralı daire. Ayten Arslan, C1-2 blok 3. kat 16 numaralı daire. Muhammed Kadir Yardım Edici, C1-2 blok zemin kat 3 numaralı daire. Mehmet Nabi Çürük, C1-2 blok 5. kat 26 numaralı daire. İhsan Bolat, C1-1 blok 4. kat 19 numaralı daire. Aysel Şen, C1-2 blok 3. kat 15 numaralı daire.
Şevket Arslan, C1-2 blok 2. kat 14 numaralı daire. Asiye Topçu, C1-2 blok 1. kat 8 numaralı daire. Avni Cemgil Özoğul, C1-2 blok 4. kat 19 numaralı daire. Eyüp Celbek, C1-2 blok 5. kat 24 numaralı daire. Çiğdem Kılıç, C1-2 blok 2. kat 11 numaralı daire. Mustafa Timur Çilingir, C1-2 blok 1. kat 7 numaralı daire. Musa Genç, C1-2 blok zemin kat 4 numaralı daire. Ali Yılmaz, C1-1 blok 4. kat 22 numaralı daire. Mensure Karaer, C1-1 blok zemin kat 6 numaralı daire. Süleyman Karabatak, C1-1 blok 2. kat 13 numaralı daire. Burak Efe Kılıç, C1-2 blok bodrum kat 1 numaralı daire. Haşim Yıldırım, C1-2 blok zemin kat 6 numaralı daire. Ziya Kara, C1-1 blok 3. kat 17 numaralı daire. Ümit Koç, C1-2 blok 4. kat 21 numaralı daire. Evet kıymetli Giresun hemşehrilerimiz, Giresun Güce 3+1 kuramızda son asil kuramız çekiliyor. Hatun Kara, C1-2 blok bodrum kat 2 numaralı daire, hayırlı uğurlu olsun. Ankara 15 noterimiz yedek kura çekişine devam ediyor. Birinci yedeğimiz Fatma Zehra Kezik. Abdülkadir Kurt. Ayşe Kufacı. Aydın Kufacı. Mustafa Bal ve son yedeğimiz belirleniyor. Nuh Akgün, hayırlı uğurlu olsun. Evet kıymetli Giresunlu hemşehrilerimiz, 2+1 ve 3+1 konutlarımızın kura çekişlerini tamamladık. Kura çekişlerinin tüm Giresun hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.